Selam gençler. Bugün sizlerle Minecraft iki bin yirmi dört'ün on birinci bölümüyle karşınızdayız. Uuu. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz gibi artık taşınma vaktim geldi. Kendime yeni bir ev yapacağım. Ağaç ev. Gördüğünüz gibi.
Ağaç ev? Aa, güzel fikir.
Evet. He. Evet arkadaşlar, ben şuraya güzel bir arazi seçtim burada gördüğünüz gibi sandık odamın yanında. Evimi buraya yapacağım. Eski evimi de kiralığa çıkartacağım bu arada.
Ben almam ki.
Ben alırım.
Bölüm başı on bakır yalnız.
Oha.
beş alsın hadi. Bölüm başı.
Almam ki, bana ne?
İki olsun.
Her bölümde beş bakır.
İki.
Ee, neyse hemen ağaç evimizi yapmaya başlayalım. Şu dört blok büyük genişliğinde yapacağım. altı blok da bir uzunluğunda olacak. üç oldu. dört beş bir altı oldu mu? Allah. bir, iki, üç, dört, beş yok. Arkadaşlar burada yaprakları makasla topladım. Kırıldığı için şu an yanımda yok da. Böyle güzel oldu ya. Hemen inelim. Murat bana çubuk, çubuk merdivenlerden getirebilecek mi lan?
Hayır.
Getirsen şaşarım zaten.
Tamam getireceğim.
Sağ ol. Para isteyeceksen vallahi hiç getirme ya.
Tamam getirmem o zaman.
Şöyle kök tarzı şeyler yapıyorum arkadaşlar. Buraya. Evet, pek güzel oldu söylenemez ama idare de eder bence. Şurası çok kötü durmuş.
Melih abi, ben senden inek alacağım ya.
Efendim. Evet alacağım.
Ee, şey inekler atlayamıyor.
Kim koydu ya bu suyu?
Tasmayla çıkar işte.
İşte tasmayla çıkmıyor. Geri gidiyor.
Nereye? Nereye lan? Murat.
Bir dakika. Hem bir bir şey yapıyor bana.
Lan ne oldu bir anlatsana.
Ya?
Lan ne oldu ne oldu?
Ya niye yaptın?
Allah'ım. Çocuğa ne oldu diyorum, niye yaptın diyor ya. Ben daha ne olduğunu bilmiyorum, ben nasıl yapayım ya?
Hem maden, maden yaparken maden ocağından arkamdan bir anda su geldi. Abi bak sen yapıyorsun değil mi?
Su koymuştum, akmış olabilir belki.
Bak oradan buraya akmaz. Bir gelip koymuş, ben bu madenden çıkıyorum var ya. Bu madende bir şey var.
Ee, başka ne alayım? Şunu da alayım.
Mesaim hepsi kıyıldı. Arkamdan birisi koydu. Herobrine falan bastı sunucuyu haritayı ya.
Olabilir, bilmiyorum. Ama izleyenler de şahit, ben şu ana kadar seni hiç trollemedim bu soru, bu seride. Ama ben şu anda ağaç evimle uğraşıyorum. Senin de trolleyecek vaktim de yok zaten.
Neye su koydun? Video açı izleyin bak.
Hemen tamam izle, bana ne? Ben bir şeyler yapmadım senin madenine ya.
Bir buradan ta üstü en aşağı e, yükseklik altmış dört.
Neyini almıyorsun?
Ben eksi yirmi beşlerdeydim. Gelir mi?
Gelir yani, olabilir ya.
Bak bir dakika. Koydum. Aha su gitmiyor. <laughs> Oyun bozuldu, su gitmiyor. Bak sen bu sunucuya bir şey, haritaya bir şey olmuş.
Ama bilmiyorum, ben bir şeyler yapmadım.
Suya bak. Gördün mü suyu? Hah.
Ha gidiyor işte. Bak.
Oyun. Buradan oraya akmaz bence ya.
Ee, benim çubuklarım ne? Lan.
Gidiyor. Tamam ya. Ya bu madene bir, bir daha girmeyeceğim. Kapatayım ben bu madeni. Madene her girdiğimde bir şey oluyor. Girdiğimde mesai yerindeydi. Çıktığımda mesai yok. Falan ne bileyim.
Bir dakika ben gireceğim.
Madene mi?
Hı. Maden neresi ki? Hah.
Benim evin orada Belinay.
Gel oraya değil Belinay.
Nerede?
Gel.
Geliyorum.
Takip et beni.
Mesela bana ba- bakarak mı yürüyorsun?
İşte.
Belki bir şey yaparım diye değil mi?
Buraya.
Hani?
Bak buraya buraya.
Ha tamam.
Hı.
Geliyorum. Beraber gidelim mi?
Hayır. Bay bay. Benim işim var. Seninle uğraşacağım.
Hı, tam yetti, çok güzel. Ama vadinler yetmeyecek.
Meşaleler nerede?
Yok işte mes.
Evet arkadaşlar, şimdi şu merdivenleri uzattım. Böyle basamakları süsler yaptım. Kökler uzanmış gibi. Merdivenleri çıkarttım işte. Hemen çıkalım şuradan.
O ağaç evi kaç kat yapacaksın?
Bir kat.
Hı.
O da benim katım olacak zaten.
İnsan korkma tamam mı?
Satar mısın yerde?
Ee, belki.
Hiçbir şey acımıyor.
Hiç acımıyor.
Böyle buraya yedi K, e, yediye yedilik bir platform çekeceğiz. Çekmeye çalışacağız yani.
Dokun. Bak bak çok komik biliyor musun?
Ee, arkadaşlar şöyle yapayım ben.
Dokununca dokunuşuna bak. Bak.
Evet arkadaşlar hemen şöyle şöyle çekiyorum. Ee, yani yediye yedilik yapamayabilirim ama e, e, bir blokluk yapacağım işte.
Dur dur dur.
Biraz yapacağım işte. Şöyle şöyle uzatalım.
Hiç acımıyor. İyice bak.
Ee, şurayı biraz daha uzatmam gerekiyormuş. Arkadaşlar bu arada Berinay birazdan gelecek. iki dakikalık işi çıktı kendisinin. Şurayı da uzatalım bayağı. Şurayı bir blok daha uzatmamız lazım. Ee, şimdi şurayı da uzatacağız. bir, iki, üç, dört, beş blok ileri gitmişim. üç, dört, beş blok ileri. bir, üç, dört, beş blok.
Ben.
bir, iki, üç, dört, beş blok.
Ben ne
Evet, böyle büyük bir ev, platform olacak burası. Ben bunun için doldurayım. Evet arkadaşlar yediye yedilik olmasa da buraya böyle bayağı büyük bir platform çektim gördüğünüz gibi. Ee, neyse şimdi yapraklarını çekmeye başlayacağız. Ha, bu arada şunu göstereyim de. Ee, şuraları şuraları böyle ta, her yeri kaplı odunlarla kapladım. Daha güzel durur, durur diye düşündüm. Arkadaşlar bu arada Berinay geldi. İşi bitmiş.
Evet geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tamam hemen yapraklarını çekmeye başlayalım şimdi de.
Bu da benim sandıktan bir elbise almış.
Buradan bir, iki, üç, dört blok
Beyler senin bir şey aldın.
ya da beş blok çıkıyoruz.
Hayır ben bir şey almadım.
Benim acayip fazla tasım vardı.
Buradan da
Ee, ben sürpriz bir şey yapacağım, söylemeyeceğim. Onun için bayağı bir tasım gerekiyordu. Yine bayağı bir tasım var ama biz de kazanmış.
üç, dört, beş.
Neyse zaten bayağı haya bayağı bir tasım var da.
Ah! Ya şu M R C'de suyu almayı bir türlü beceremiyorum ya.
Maden ocağını yaparken bayağı bir tasım olmuştu. Bir de taş kazma, e, kazma yeri yapmıştım. Oradan filan.
Abi bu platform istemeden biraz fazla büyük yaptım ben ya sanki. Oha! Bu platformu bayağı büyük yapmışım ben ya. Ben bunu bir küçülteyim arkadaşlar. Bayağı büyük olmuş. Evet arkadaşlar, şu, şu bir de şöyle göstereyim hemen, gene alamadım. Neyse, şöyle platformu bayağı, bayağı küçülttüm. Güzel oldu bence. Boyutu ideal yani, uygun. Ee, sonra şuradaki odunu biraz daha uzattım, gövdeyi. Şu kenara tekrar dört blok çıktım. Lan buraya niye konmuyor bu? Ana. Neyse bir şey olmaz. Şunu, şunu koyalım bari. Şuraya şöyle şunları çekiyoruz. Yanlış oldu. Şuraya da çekelim hemen. Tamam. Hemen yaprakları çekiyoruz. Allah, buraya pencere olacaktı. Oraya olmayacakmış. Neyse bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Tamam, oldu ya, oldu. Buraya pencere. Allah, kırdım yanlışlıkla. Bu şekilde işte şu diğer iki tarafını da yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle her tarafa çektim. Şimdi şöyle bir tık üst, üstüne çıktım böyle. Sonra buradan çekiyoruz.
Ben bu bölümde yapacağım şey için malzeme topluyorum. Bayağı bir az şey kaydı.
Ne yapacağım ben merak ediyorum. Sen buna bayağıdır hazırlanıyorsun sanki.
Çok büyük.
Ee,
Evet de e, hazırlanıyorum çünkü e, derin kaynak falan gerekiyordu. Bayağı bir şey gerekiyordu. Güzel bir şey.
büyük bir şey yapacaksın sen galiba.
E, orta boyda.
Hı.
Uğraşacaksın galiba bayağı sen.
Hmm. Evet. Cami kadar filan.
Oo, büyükmüş o zaman. Yüksekliği minareler kadar olmayacak değil mi?
Ee, bir dakika. Ne kadar olacaktı?
Burada şehir bayağı büyümeye başladı. Çok güzel oluyor ya şehir.
Mina, Mina'ya kadar da olmaz herhalde.
Köyümüz şu an çok güzel gidiyor. Hı.
Pek de yani kaç blok olduğunu hatırlamıyorum da. Yaparken hatırlayamıyorum herhalde.
Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan çekiyorum. Böyle rastgele uzunluklarda yapıyoruz bunlardan. Rastgele uzunluklarda yapabilirsiniz. Şu köşedekinden bir blok daha alta ineceğim burada. Daha güzel dursun diye. Ee, şöyle şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde her tarafa istediğiniz uzunluklarda çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle uzunluklarını falan, uzunlamalarını falan falan yaptım hepsini. Şöyle göstereyim. Şu pen... Dur, buradan göstermeyecektim. İnelim hemen. Şöyle kapatayım. Şöyle pen, şu köşelerden, şu pencerelerden falan yaprak kalıntıları yaptım, uzuntuları. Şöyle farklı farklı uzunluklarda uzanıyorlar. Bence çok güzel bir ağaç ev oldu. Böyle bir şey yaptım yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.